Kilo vermek istiyorum fakat nasıl beslenmem gerektiğini bilmiyorum diyenler, bu video sizin için. Kural 1. Bolca lif tüketeceğiz. Peki lif nedir ve hangi gıdalarda bulunur? Bazı besinlerde bolca bulunan ve vücutta tokluk hissi oluşturan diyet lifi yani posa içeren gıdalar özellikle sebzeler, meyveler, tam tahıl ürünler ve kuru baklagillerdir. Bu gıdalara günlük menünüzde şöyle yer verebilirsiniz. Her ana yemekte bol yeşillikli bir salata kaseniz olsun. Öğle ve akşam yemeklerinde en az 4-5 yemek kaşığı kadar sebze yemeği tüketin. Ve her ana yemeğinizde en az bir dilim tam buğday veya çavdar ekmeği tüketmeye özen gösterin. Burada şöyle bir parantez açabilirim. Ekmek bizim düşmanımız değil. Zayıflama sürecinde ekmekten uzak durmanıza gerek yok. Çünkü ekmekteki lif, vitamin ve mineraller hem tok hissetmemiz hem de sindirim sistemimizin sağlığı için oldukça önemlidir. Eğer güne erken başlıyorsanız erken saatte kahvaltı yapabilirsiniz. Kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin gibi protein, sağlıklı yağlar içeren ve doyuruculuk öğesi yüksek olan öğelere yer verebilirsiniz. Tabii her sabah yumurta peynirli bir kahvaltı yapmak sıkıcı gelebilir. Arada menemen ya da sebzeli omletler hazırlayabilirsiniz. Bir diğer kahvaltı alternatifi ise süt veya yoğurtla hazırlayacağınız yulaf lapası olabilir. Ana yemeklerde belirli bir ölçüde et tüketmeliyiz. En az 1-2 avuç içi kadar kırmızı et, tavuk veya balık tüketebilirsiniz. Tabii sebze yemeğinin içerisine eklemiş olduğunuz etten de tüketebilirsiniz. Et pişirmediğiniz günlerde etteki protein ihtiyacınızı kuru baklagillerden de karşılayabilirsiniz. Ana yemeklerde en az 4 yemek kaşığı kadar kuru baklagil tüketebilirsiniz. Ana yemeklerinizde bu besinlerin yanında en az 2-3 kaşık kadar yoğurt da tüketebilirsiniz. Gün içerisinde çok sık acıkabiliriz. Çok sık acıkmasak bile özellikle gün sonunda akşam yemeği saati geldiğinde derin bir açlık hissiyle sofraya oturursak ihtiyacımız olandan fazla besin tüketebiliriz. Bu durum maalesef ki kilo artışını tetikleyen bir durumdur. İşte bu durumu engellemek için gün içerisinde en az bir sefer ara öğün yapmalısınız. Peki ara öğün için en uygun vakit ne zaman? Eğer çok erken bir saatte kahvaltı yapıyorsanız öğle öğünüyle kahvaltı öğünü arasında bir ara öğün yerleştirebilirsiniz. Ve bir diğer ara öğün dilimi ve en önemli öğle ile akşam yemeği arasındaki dilimdir. Özellikle 12-1 arası öğle yemeği yiyor, 6-7 arası akşam yemeği yiyorsanız saat 3-4 arası sağlıklı bir ara öğün yapmalısınız mutlaka. İkindi saatlerinde tüketeceğiniz bu ara öğün özellikle akşam yemeğinde daha az yemenizi sağlayacaktır. Ara öğünlerde en az bir porsiyon taze meyveye yer verin. Yanında biraz çiğ kuru yemiş veya bir bardak ayran içmeyi tercih edebilirsiniz. Bu sayede daha uzun süre tok kalırsınız. Akşam yemeğini 5-6 gibi erken saatlerde tüketiyor ve çok geç saatte uyuyorsanız saat 8-9 arasında da ufak bir ara öğün yapabilirsiniz.
Bu bilgilerin yanında şuna da bir parantez açmalıyım. Beslenme programında yer alan bu gıdaların miktarı kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Çünkü bir kişinin günlük enerji ihtiyacı yaşına, boyuna, kilosuna ve günlük yapmış olduğu işin aktivite düzeyine göre değişkenlik gösterir. Siz bahsetmiş olduğum bu bilgiler doğrultusunda uygulayacağınız bir programın yanında en doğru ve sağlıklı beslenme planlamanız için bir beslenme uzmanına başvurabilirsiniz. Hoşça kalın.